Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün çocukların çok seveceği ve çok mutlu oldukları kurabiye tarifim var. Kızlarım yaparken çok eğlendi. Bu videomu da çekerken kızlarımla birlikte çektim. Tamamen onların isteği üzerine yaptığım bir kurabiye. Sizler de çocuklarınızı mutlu etmek isterseniz bu kurabiye tarifimi mutlaka deneyin. Hemen tarifime geçelim. Ben bu tarifimi yaparken tam 40 adet kurabiye elde ettim. Ona göre malzemeleri yarıya indirgeyebilirsiniz veya hepsini yapabilirsiniz. Ben kızımın yerli malı haftası için yaptığımdan dolayı öğrenciler ve çocuklar için 40 adet yeterli oldu. Tercih sizin. Uygun bir kabımıza 1,5 su bardağı pudra şekerimizi ekliyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. 1 adet yumurtamızı ekleyelim. 1 paket hamur kabartma tozumuzu ve 1 paket vanilyamızı ilave edelim. Bu videomu kızlarımla birlikte çektim. Onlar da petitolu kurabiyeyi kendileri yapmak istediği için tüm malzemeleri eklemekte bana yardım ettiler. Malzemelerimizi çırpıyoruz. Malzemelerimizi çırptıktan sonra odasında beklettiğimiz 150 gram margarinimizi ekliyoruz. Dilerseniz tereyağı da ekleyebilirsiniz ya da margarinle de yapabilirsiniz. Unumuzu azar azar ilave ediyoruz. Ben bu tarifimde bu ölçülerle tam 5 su bardağı un kullandım ama her zaman unu azar azar ilave etmeniz yumuşak bir kıvam alması açısından önemli olacaktır. Herkesin bardak ölçüsü farklı olduğu için azar azar kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Benim kullandığım bardak ölçüsü 200 milimdir. Yoğurduğumuz hamurumuzu 2 adet yağlı kağıdın arasına koyarak güzelce merdane yardımıyla düzlüyoruz. Şu anda kızlarım elleriyle ön bir düzleme işlemi yapıyor. Merdane ile 1 santim kalınlığında hamurumuzu açalım. Çok ince de olmayacak, çok kalın da olmayacak. 1 santim kalınlık ölçüsü yeterli olacaktır. Hamurumuzun kalınlığı istediğim kıvama geldi. Yağlı kağıdı kaldırıyorum. Dikdörtgen kalıp aparatı bende yoktu. O yüzden bıçak yardımıyla düz bir şekilde dikdörtgen şekilleri vereceğim. Elinizde dikdörtgen kalıp varsa onunla yaparsanız daha kolay olur. Bıçakla da gayet kolay oldu benim için. Bıçakla dikdörtgen şekillerini verdikten sonra kenarlarını oval bir şekilde yapacağız. Bu aşamaları hızlıca geçiyorum sıkılmamanız adına. Kesmiş olduğum kurabiye dilimlerinin kenarlarını oval bir şekilde elimle yuvarlıyorum.
Bu şekilde kenarlarını oval bir şekilde olmasını isterseniz çok daha orijinale yakın bir kurabiye görüntüsü olacaktır. Şimdi hamurum bitene kadar bu işlemi yapıyorum. Tam 2 adet tepsi doldurdum. Yaklaşık 40 adet kurabiye elde ettim. Bu kurabiye hamur malzemeleriyle istediğiniz şekillerde tatlı kurabiye yapabilirsiniz. Gerçekten kurabiyenin dokusu, tadı çok güzel. Şeker hamurlu kurabiyeler yapmak isterseniz de çok rahatlıkla bu hamur malzemesini kullanabilirsiniz. Kakaolu kurabiye veya üzeri farklı şekillerde, farklı formlarda istediğiniz kurabiyeleri yapabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli sade kurabiye tarifidir. Kurabiyelerimi yağlı kağıt serili tepsime dizdim. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırın ayarımızda yaklaşık ilk ısıtma olarak bir 5 dakika kadar pişirim yaptım. Sonrasında çikolatalarımı ekledim. Direkt çikolataları üzerine yapıştırıp da fırına verip pişirebilirsiniz. Ama bu sefer çikolatalar daha çok sertleşiyor ve rengini değiştiriyor. O yüzden bir ön pişirim olarak ben en fazla 5 dakika kadar pişirdim kurabiye hamurlarımı. Sonra çıkarıp üzerine petitolarımızı yerleştirdim. Bu şekilde gördüğünüz gibi üzeri hafiften biraz yumuşaktı. Petito çikolataları şu anda üzerine ekliyorum. Çikolatalarımı kurabiyelerimin üzerine ortalayarak yerleştiriyorum. Tekrardan fırına verip bir 5 dakika kadar daha pişireceğim. Toplamda 10 dakika pişirmiş oldum. Kontrollü bir şekilde bu kurabiyelerinizi pişirirseniz istediğiniz renkte ve görüntüde güzel kurabiyeler elde edebilirsiniz. Fırının başından ayrılmıyoruz. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi şahane oldular. Mutlaka sizler de bu tarifimi deneyin. Özellikle çocuklarınızı sevindirmek için mutlaka yapın. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyen tüm takipçilerime çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone değilseniz YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Sizlerin desteklerine her zaman çok ihtiyacım var. Sizlere yeni tarifler sunabilmem için videolarımı beğenmeniz bu noktada çok önemli. Yepyeni birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.